Yine yeniden yepyeni bir Mobile Legends bölümüyle karşınızda olmakla birlikte sizlere şunu anlatmayı bir borç bilirim gençler. Bakın şu an dinozor istilası başlamış bulunmakta. Haritada özel şeyleri, dinozorlara ait şeyleri göreceksiniz ve Avcı Popol kostümü de tabii ki de ne?
Yıldızlar zafere götürür.
Hediye gençler. 11-13 Temmuz aralığında ise tüm kedi kostümleri ücretsiz, sadece görevleri yapıyorsunuz ve bunları alıyorsunuz diyorum. Ve Temmuz'da Dinozor İstilası Mobile Legends'te harika, bambaşka, uzay ötesi bir şey. Açıklamalar kısmına iniyorsun, orada bir link var.
Sanki bugünkü devriyemde önemli bir şey
Etkinlikler kısmına nasıl erişebileceğin ve ödüller hakkında nasıl bir yol haritası izleyebileceğin linki senin için aşağıya koydum. Onun altında da benim Mobile Legends kanalımın, işte oyun makinasının haricinde yeni kanalımız, sadece Mobile Legends içeriklerini paylaştığımız kanalım var. Oradan da tıklıyorsun ve hemen geliyorsun, süper içerikleri hep beraber izliyoruz, like atıyoruz, abone oluyoruz dedikten sonra Haziran-Ağustos ayları arasında kedi kostümleri hediye edildiğini sizlere tekrar hatırlatmak istiyorum. Ve unuttuğum bir şey var mı diye sizlere bakıyorum gençler.
Sanki bugünkü devriyemde önemli bir şey unutmuş gibi hissediyorum.
Tabii ki de şunu da söylemeden edemeyeceğim. Mobile Legends çıldırdı gençler. iPhone ya da Realme kazanmak istiyor musun? Ya da bayağı bir TL cinsinden ödül kazanmak ister misin? Arkadaşlarını davet et. Bak indirme linkinde var. Davet edilmiş arkadaşlarınla sıralı da rütbe kasıyorsun ve onunla birlikte onun rütbesini arttırdıkça sana ne oluyor? TL yüklemesi olaraktan geri dönüyor. Bu sana kalmış, nasıl performans sergileyeceğine bağlı. 11 ile 13 arasında tabii ki de sıralı da hiçbir rütbe düşme yok.
Yıldızlar zafere götürsün.
3 maça kadar gençler kaybetseniz bile düşmüyor. Takımınızda o günleri değerlendirmenizi tavsiye ediyorum sizlere diyorum. Ve etkinlikler kısmına geldiğiniz zaman şurada bak All Star takvim var. Burada free skinler var. Buradan git dediğinizde aşağı tarafta zar açılıyor zaten. Zarı daha önceki bölümlerde izlediyseniz de göstermişimdir. Bu zardan tıklıyorsunuz ve dinozorunuz sizin için hareket ediyor. Bu aşağıdan tabii ki de ne toplayabileceksiniz onu topluyorsunuz. Bak burada bana sürpriz bir ödül geldi. Sürpriz ödüle basıyoruz. Onayla diyoruz. Bakalım ne gelecek. Bir saniye. Hepsini al diyelim. Ve enerji küresi fosil sikkesini aldık buradan. Bizim burada neyimiz var? Bak. Dinozor serüveni etkinliğinde harika ödüllerle takas edilebilir fosil sikkesi. Zaten birçoğunda fosil sikkesi kazanıyorsunuz. Ama ödül nereye gitti onu göremedim. Ben şu zarı bir kez daha sizler için sallayacağım gençler. 6 geldi bu sefer de. 6 birim ilerleyeceğiz. Bakayım. Evet, burada ne geldi? Tabii ki de harika ödüller kazanmak için dinozor yumurtasına dokun. Dokunuyoruz ve bunu çatlatıyoruz. Bak hızlı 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 patlattım. 200 fosil sikkesi de buradan aldım. Çatlatılmış şeyler burada. Evet, bekleyen etkinlikler henüz daha gün ve gün bu etkinlikleri takip etmenizi sizlere öneriyorum. Bak Proto Avcı Popol. Ben bu sevgili kardeşimi bir önceki bölümde indirmiştim.
Ne kalmış? 5 takas 5-7 tarihinde başlayacak diyor. İşte bunlara takas edebilir şekilde şey yapacağız. Takası verdik miydi yetersiz para diyor. İşte burada 40 bine ulaştığınız zaman her gün bugün görevleri yapınca tabii ki siz de erişeceksiniz. Diğer ödüllere geldiğimizde de bak burada ödüller var. All Star simgesi var yukarıda. Aşağıda böyle gene bir sizler için ödül paketi var. Burada bir neymiş bu? Ona bir tıklayalım. Takas hatırlatıcısı diyelim. Şunlara bir takas hatırlatma yapalım. Yeni kaynaklara tıkladığımızda burada bir derdimiz şu an için yok. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Görevlerde bakıyorum, hepsini al diyelim. Günlük görevleri yapmayı unutmayalım. Günlük görevler bak burada ne diyor? Günlük 2 maç at diyor. Bir maç atmışız, bir tane daha gelecek. Günlük 3 maç at dediğinde 3 maç attığında işte bunları alıyorsunuz. Oyuna giriş yaptığınız zaman bir kere de bunu alıyorsunuz. Günlük bir maç attığınızda tabii ki de aşağıdaki hediyeleri alıyorsunuz. Ve ne yapıyorsunuz? Bu alınmış şeylerle birlikte daha fazla zar atabilme şansınız doğuyor. Zar attıkça da sürpriz ödüller sizin hanenize ekleniyor. Bak 100 fosil sikkesi daha indirdik. Yani ne kadar çok ekmek o kadar çok köfte gibi olmuş gençler. Takvime ekle diyelim bunları. Evet. Bak burada da görmüş olduğunuz size bahsettiğim kedi kostümleri yapıştırabileceksiniz. Sylvia'nın ücretsiz epik kostüm için de burada normal çekiliş için şey varmış. Şuradan hepsini al diyelim. Onayla. Bonus görevler. Bak 3 gün boyunca giriş yap. 4 gün boyunca giriş yap. 160 skor ve asist elde et gibi şeyler var. Bunları yapın gençler. Yaptıkça ne olacak? Artacak. Kartları takas et muhabbetine girdiğinizde burada bak size Hiçlik Generali Alfa, Ölüm Öpücüğü Selena, Vahşi Gölge Esmeralda, Saber Kurtarıcı Rafaela gibi şeyler var. Bak buradan hediye diyor. Hediye kodunu paylaşabiliyorsunuz. Böyle seçenekleriniz de var. Ben aşağıdaki yola tıkladığınızda da bak bunu nasıl alıyorduk? Bir saniye. Evet. Yukarıdaki seçeneklere göre aşağıdaki ilerlemelerin levelleri de orada yazıyor. Siz oraları takip edersiniz. Şimdi oralarla uğraşmayacağım. Buraları da takip edin. Buradan tabii ki de hediyelerinizi almayı unutmayın gençler. Buradan da alıyorum. Bak alt taraf nasıl ilerliyor. Bunlar hep zamanı gelince açılacak. Zeytan kahramanı şu an free. Miyavkar kutsaması var bizim için. Şu an için paketimiz var. Şunu bir açalım bak. Paketimizden ne çıkacak bir görelim. Oo, bunlardan hepsinden birer tane verdi. Kartımız şurayı da geçti bak. Bunun kahraman parçasını da ekledik. Az kaldı yolu tamamlamamıza. Güzel. Umarım sizlere daha güzel şeyler çıkar. Hepsini al diyelim şurada da. Burayı günlük takip edin gençler. Arkadaşlarınızı çağırdıkça da buradan ilerleme gösterebiliyorsunuz. Bunu daha önce de anlatmıştım diğer bölümlerde. Şuraya geldiğinizde de tabii ki de merak ettiğiniz şeyler falan varsa onları da bulabilirsiniz. Bak, kahraman deneme paketi için kazanmak için 5 oyuncu topla diyor. Arkadaşlarını bu davet koduyla tabii ki de buraya alıyorsun ve bu paketlerden toplamaya da başlıyorsun. MLBB oynamak için tabii ki de bundan daha güzel bir sebep olamaz. Bu biraz bilgilendirme yayını gibi oldu. Hızlı hızlı yaptık. O yüzden dolayı maça sıra gelecek mi bilmiyorum. Şuradaki ödülleri şey yapmadık. Evet, ben şuradan klasik mücadeleye girdim. Modu bir değiştireyim bakın. Modu değiştirdiğimizde, klasiğe girdiğimizde bir bakacağım o diğer kahramanlardan açılmış mı? Açılmışsa ona göre oynama şekli gösterebiliriz. Bak, yeni kahramanlar burada açılmışlar. Yani değişik değişik kahramanlarla da burada oynayabiliyoruz. Ben hiç ömrümde Hayabusa kullandım mı ki acaba? Neyse, bunlara sonuna bakarız gençler. Buradan atsın bize. Bu bölümümüz bu kadar böyle bilgilendirme bölümü gibi geçti. Sizler de alt kısımlarda yorumlarda yazmayı unutmayın. İlerlemelerde neredesiniz, nereye kadar geldiniz ve neleri aldınız, ben hepsini çok merak ediyorum. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.